Merhaba dostlar, tekrar birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Spor Toto otuz altıncı haftanın bültenini değerlendireceğiz. Her hafta olduğu gibi bir önceki haftanın ufak bir özetini yaptıktan sonra yeni bültenin değerlendirmesine geçeceğim. Lütfen iki dakika bir zaman ayırın. Bazı konulara değinmek istiyorum. Özellikle hafta içerisinde oynanacak maçların olduğunu ve şu anki bültenin tamamen hafta içinde oynanacak maçların durumlarına göre netleşeceğini söyleyeyim. Peki neden bu yayını yapıyoruz? Her hafta aynı gün aynı saatte yayın yapabilmek adına ve hafta sonunu beklemeden oynamak zorunda olan dostlara nacizane tercihlerde yardımcı olabilmek adına ve bir önceki haftanın özetini yapmak adına bu yayını yapıyoruz. Şimdi geçen hafta salı günü yapmış olduğum yayınla perşembe günü yapmış olduğum yayın arasında gerçekten birkaç tane fikir değişikliği oldu. Bu da isabetli oldu. Eğer sizin de hala bildiriminiz kapalıysa perşembe günü ikinci yayına ulaşamıyorsanız lütfen bildirimleri açıp izleyin. Ee, iki video da orada duruyor. Şimdi yapacağımız değerlendirmelerde sadece salı günkü videoyu dinleyen arkadaşların kafası karışabilir. O yüzden e, perşembe günkü videoyu izlemediyse en azından izlemesini tavsiye edebiliriz. Çünkü perşembe günü e, bir tane maçımız hariç neredeyse bütün maçları gerçekten doğru analiz ettik. Doğru tercihlerde bulunduk. Fakat e, oynama stratejisinden ötürü hepsini bir kuponda toplayamadık. on bir ya da on ikide kaldık. Ee, yine de bu kadar zorlu bir haftada on bir on iki bilmek gerçekten kolay değil. Onu da paylaşmış olalım. İnşallah faydası olmuştur, katkısı olmuştur. Bir diğer konu ise arkadaşlar, cumartesi ve pazar günü katıl üyelerine özel tam on tane maç paylaşmıştım. Cumartesi günü sekiz, pazar günü de iki tane, toplamda on maç üç kupon olarak paylaşmıştık. Hepsi çok güzel bir şekilde geldi. Kuponun ekran görüntüsünü de, bir tane kuponun ekran görüntüsünü de sizlere topluluklar kısmından paylaşmıştım. E, maçlara tek tek değinip vaktinizi almayacağım. Sizler de o maçlara her hafta ulaşmak için bizlere katıl butonundan ufak bir katkı sağlayarak hafta içerisinde ve hafta sonundaki tüm maçları analiz edip en çok güvendiğim banko maçları sizlerle orada paylaşıp e, sizlerin de oynamasına yardımcı olacağım nacizane tercihlerimle. Ve en önemlisi değerli dostlar, geçen haftaki videomuzun tam beş yüze yakın beğeni alması, on binlerce abonesi olan kanalların bile bu sayılara ulaşamazken sizler sayesinde gerçekten geçen hafta neredeyse beş yüze yakın like aldık. Hepinize tek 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 teşekkür ediyorum. Bu hafta da yine aynı şekilde desteklerinizi bekliyorum. Bu samimi yaklaşımınızdan ötürü gerçekten ne kadar teşekkür etsem azdır göstermiş olduğunuz e, samimiyetinizden ötürü. Şimdi Geçen hafta başarısız olduğumuz, yani direkt başarısız olduğumuz tek maç diyebileceğimiz bir Manchester City vardı. Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea'ye gözdağı verebilmek adına mutlak kazanmasını bekliyordum. Hayal kırıklığına uğrattı beni, iki bir yenildi. Burada direkt yanıldım. Hiçbir şekilde Chelsea'den galibiyet beklemiyordum. Bir de Juventus Milan maçı vardı ki salı günkü yayında bir iki olarak oynayacağımı sizlere de öyle tavsiye ettiğimi söylemiştim. Hafta içerisinde yaptığım analizlerde bunu bir sıfıra çevirdim. Aslında yine diğer kolonlarda bir iki denedik ama kuponumuzun ikinci yatan maçı da buydu. Doğru tahmin ettiğimiz halde yine tercih değişikliğine gittik. Bazen demek ki tercih değiştirmek de iyi olmuyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Bir diğer maçımız ise aslında burada yanıldık diyemeyiz. Yani Malatya galibiyeti, e, almak yerine sizleri yanıltmamak için sıfırla geçmişti kuponu. Fakat ben Malatya'dan yana olduğum ihtiyacından dolayı ve oynadığı futboldan ötürü sıfır iki oynayacağımın da açık açık söylemiştim aslında. Ama kuponda iki işaretlemedim sizleri de yanlış yönlendirmemek adına. O maçta her ne kadar da kuponda gelmese bile yine bu maçta da sizlere yardımcı olduk diyebiliriz. Kuponda gelmeyen bir diğer maç oydu. Onu da altını çizmiş olalım. Ee, bir de Göztepe Konya maçı vardı ki sizlere şöyle bir yorum yapmıştım. Konya'nın Kara, Karagümrük'ü beş bir yenmesinden sonra açıkçası buradan da bir sürpriz aranabileceğini ve Konya'nın bize orada bir sinyal verdiğinin altını çizmiştik. Fakat ben ana kolonumda asla sürprize yer vermiyorum. Bütün sürprizleri ikinci, üçüncü kolonda topladığımı biliyorum. Bu sebepten ötürü doğru bildiğimiz halde üç tane sürprizi buraya almayarak kuponumuzun, e, on birde kalmasına neden olduk. Ve bütün sürprizleri toplayıp ikinci, üçüncü kolonda oynadım. Ekran görüntüsü de duruyor. Belki, e, videoya tıklamadan önce dikkat etmeyen arkadaşlar vardır. Tekrar geri dönerlerse göreceklerdir. İkinci, üçüncü kolonlarda veya farklı kuponlarda üç T L, beş T L sürprizli denediğim maçlar oluyor. üç T L ile yine on birde kaldı. Yani burada bir strateji hatası yaptık. Hani o sürprizleri ana kolonda toplasak kuponumuz on dörtte kalacak. Yani on dört maçta aslında doğru tercih yaptık. Fakat bunu bir araya toplayamadık. Ana kolonda sürpriz aramadığımız için. üç T L'lik kupon da on birde kaldı. Yani, e, artık bu stratejiyi, bu oynama şeklini sizler de umarım, e, yavaş yavaş anlamışsınızdır. En azından benim nasıl bir yol izlediğimi. Ben kazandığım, kaybettiğim hemen hemen bütün kuponların ekran görüntüsünü, e, videonun başına koyuyorum ki hani bazıları gibi on dört bildim, on beş bildim, açıyorsunuz videosunu, adam yedide kalmış ama on dört on beş bildim diyor. Öyle olmuyor. Ee, aramıza yeni katılan bu sadece bu hafta iki yüze yakın takipçi oldu ki, e, ilk defa videomuzu izleyenlere de yine fikir sahibi olabilmeleri açısından Bu kadar kısa bir sürede dört kere beş kere on beş bildik ve bunu ben oynadığım kuponun ikramiyesiyle birlikte ekran görüntüsünü orada paylaştım. Sadece sekiz T L ile on beş bilip on üç bin T L kazandığımız da oldu. doksan altı T L ile on beş bilip sekiz yüz elli beş T L kazandığımız da oldu. Bunları ben ekrana koyuyorum. Lafla pilav pişirmiyorum. İlk defa videoyu izleyen arkadaşlara da ee, bunu paylaşmış olalım. Gerçekten hani varsa böyle yirmi yirmi beş haftada dört kere beş kere on beş bilen ikinci bir yorumcu, lütfen bana yorumlar kısmından yazın. Ben de onu takip edeyim. Sonuçta ben de oynuyorum ama e, hani bırakın dört beş defa on beş bilmeyi, ben bir kere bile on beş bilen bir tane yorumcu görmedim yayın yapmaya başladığımdan bu yana. Öncesi beni bağlamıyor. Onu söyleyeyim. E, hepinize göstermiş olduğunuz ilgiden, alakadan ötürü tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu başarı oranımız sizler için de yeterli ise ilk defa videomuzu izleyen, kanalımızı keşfeden arkadaşlar, sizler de kanala abone olabilirsiniz. Ee, geçen haftanın dediğim gibi özetini de yapmış olduk. Unuttuğum bir şey varsa yorumlar kısmından yine hatırlatın lütfen. Fakat son bir hatırlatma yapıp yeni değerlendirmelere geçeceğiz ki hafta içi oynanacak olan maçlar var. Bu maçların sonuçları ne olur bilemiyoruz. An itibariyle gerçekten analizlerini yapmadım. İddiada belki katıl butonunda yine paylaşabiliriz. Fakat önemli olan şu. Ee, örnek vermek gerekirse şimdi Fenerbahçe Kayseri maçında takılırsa, e, şey özür dilerim, bu hafta içi oynanacak maçta takılırsa Kayseri karşısında yani hiç de e, böyle kesinlikle kazanacak diyemeyeceğiz. Çünkü şampiyonluk gitmiş olacak veya Beşiktaş Karagümrük'ü yenerse bir puan yeter diyeceğiz Göztepe'de veya yenilirse veya berabere kalırsa Göztepe'yi rahatlıkla yenecek veya tek tercihle geçebileceğiz. Bu kadar direkt e, yedi sekiz tane maçı etkileyecek olan e, hafta içi maçlar var. Bu yüzden arkadaşlar mümkün olduğunca bu maçları bekleyin ve Perşembe günü sizlere ikinci yayını yapacağım. O gün mutlaka bildirimleriniz açık olsun. Ona göre tekrar değerlendirme ve analizlerimizi yapacağız. O yüzden bugünkü tercihler sadece aynı gün aynı saatte yayın yapabilmek adına olduğunu ve hafta sonunu beklemeden kupon yapmak zorunda olan arkadaşlara nacizane ufak bir katkımız olsun diye yaptığımızı unutmayın. Onun için bu tercihleri dediğim gibi ee, çok da dikkate almayın. Dikkate almayın diyeceğim. Şimdi yine bunu kötüye kullanıp kötü yorum yapacaklar. Ama takipçilerimiz biliyor, standart yayın için ve hafta sonunu beklemeden oynayan arkadaşlar için paylaşmış olduk. Şimdi sevgili dostlar, Göztepe Beşiktaş maçında Beşiktaş'ın Karagümrük'le oynayacağı maç skoruna göre kaybeder veya kazanırsa ona göre bu maça ya rahat çıkacaktır ya da gerçekten ee, artık kazanmak için çıkacaktır. Onun için Karagümrük'te sonuç her ne olursa olsun ben yine de burada Beşiktaş'ın mutlak kazanacağını düşünüyorum. Kayseri Fenerbahçe maçında ise yine aynı şekilde Fenerbahçe şampiyonluğu kaybetse bile ikinci lig için bu sefer hani kaybetse derken <laughs> hafta içi oynanacak maçta Sivas'la işte bir berabere kalır veya yenilirse Beşiktaş kazanırsa şampiyonluk gidecek. Fakat en azından ikinci lig için mutlak yine Kayseri'yi yenmek isteyeceklerdir. Kayseri'de eğer hafta içerisinde e, maçı kazanırsa o da küme düşmekten kurtaracak. O da artık Fenerbahçe'ye teslim olmuş olacak. Bu sebepten ötürü Fenerbahçe'ye de iki geçiyoruz. Galatasaray Yeni Malatya maçında ise Malatya kendini kurtardı diyebiliriz. O yüzden Galatasaray maç asılacaktır mutlak galibiyet için. Dediğim gibi eğer hafta içerisinde o da takılırsa yine şampiyonluk gitse bile ikinci lig için yine Yeni Malatya'yı kendi evinde yenecektir ki Beşiktaş'ı bile üç bir yenen Galatasaray son haftada bunu yapmayacaktır. Yani bir puan kaybı yaşamayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden Galatasaray'da tek olarak aldık. Trabzon yine gerçekten geçen haftada tek olarak güvendik. Müthiş gitti. Bu haftada yine Gençler Birliği'nin rahatlıkla yenmesini bekliyorum ki Gençler Birliği hafta içerisinde bir galibiyet alıp küme düşme potasından hala şansını devam ettirmez ise. O yüzden bunu da tek aldık. Şimdi tek tek gidiyoruz. Bütçeyi aşağılarda biraz daha kullanacağız ama çok ciddi bir kupon hazırlamayacağım sizler için. Asıl tercihlerimi, asıl kuponumu Perşembe günü paylaşacağımı sizlere hatırlatmak isterim. Ankaragücü Alanyaspor maçında ise Ankaragücü'nün halen tehlikede olduğunu ve kendini kurtarabilmek adına Alanyaspor'un da son zamanlarda göstermiş olduğu kötü futboldan ötürü en azından yenilmeyeceğini, hafta içerisindeki sonuç ne olursa olsun burada da yine bir puan, en azından bir puan çıkarabileceğini düşünüyorum. Antalya Konya maçında ise Konya'nın son zamanlarda göstermiş olduğu müthiş performansı ve Antalya'nın gerçekten kötü gidişinin sonucunda <clears throat> Konya'nın yine burada bir sürpriz yapmasını bekliyorum. Aslında pek sürpriz sayılmaz eğer ki yense bile ama yine de favori muhtemelen Antalya olacaktır. Ondan ötürü sürpriz dediğim bu. Ee, Fatih Karagümrük Denizlispor maçında ise Karagümrük'ün yine rahat bir galibiyet almasını bekliyorum. Denizlispor zaten biliyorsunuz düştü. Her şey bitti. Sadece ligde oynadığı son kalan son maçlarda mümkün olduğunca puan ve puanlar toplayıp oradan maddi bir kazanç elde etmeye çalışacaktır. Tabii buna güçleri yeter mi Karagümrük karşısında? O da e, gerçekten kolay değil. O yüzden Karagümrük'ü de bir olarak aldık. Hatay Antep maçında ise klasik bir beraberlik maçı diyebiliriz. Hatay'ın geçen hafta Denizli karşısında sadece bir gol bulabildiğini ve Antep karşısında da yine tabii galip gelme ihtimali her ne kadar da Antep'e göre yüksek olsa bile bence Antep'in de son zamanlarda aldığı kötü sonuçlar neticesinde en azından bir puan koparmak isteyecektir.
Perşembe günü buraya belki bir sıfır alabiliriz ama an itibariyle yüksek bütçeyle kupon paylaşmak istemediğim için tek tercih sıfır olarak geçtim. Çaykur Rize Başakşehirspor maçında ise yine Başakşehir'in standart bir puana bağlayıp gittiğini gördük. Kendisini de kurtardı. Bu saatten sonra rahat mı oynar yoksa hala bir puan bir puan toplayıp devam edecek? Onu da tabii bu maçta göreceğiz. Yine burada klasik bir beraberlik maçı bizi bekliyor. Sivas Kasımpaşa maçında ise Kasımpaşa'nın son zamanlarda kazanıp kendini iyice rahatlattığını söyleyebiliriz. Sivas'ın da yine müthiş bir e, serisi var. Yenilmemezlik serisi var. Burada da eğer Fenerbahçe karşısında e, bir mağlubiyet alırlarsa o seri bozulacak. Onun psikolojisiyle belki burada biraz sıkıntı yaşayabilirler ama dediğim gibi onu tekrar Perşembe değerlendireceğiz ama an itibariyle Kasımpaşa'ya en azından yenilmeyeceklerini fakat maçın sıfır bitme ihtimalini göz önünde bulundurarak bir sıfır olarak alacağız. Juventus Inter maçında ise Inter'in şampiyonluğunu iyice perçinleştirmesi ve Juventus'un da Milan'a kendi evinde e, gerçekten rezalet bir futbolla üç sıfır yenilmesinin ardından yine Inter'in rahat bir galibiyet almasını bekliyorum. Perşembe günü ikinci bir tercih ekler miyiz? Onu da değerlendireceğiz. Roma Lazio maçında ise Avrupa Ligi yolculuğunda ikisinin de hala şansının devam ettiğini ve Lazio'nun bu konuda daha avantajlı olmasından, performans olarak da daha önde olmasından ötürü Roma'yı da kendi evinde bulunmasından dolayı bir iki olarak e, öneriyorum. Crystal Palace ve Aston Villa'da ise iki takımın e, açıkçası hiçbir amacı yok. Ligin ortalarında artık ne düşme ne Avrupa Ligi ne de başka bir maceraları yok. O yüzden klasik bir beraberlik maçı olsa bile yine de ikisi birbirine diş geçirebilecek, e, yani böyle sürpriz sonuçlar alabileceğimiz iki ayrı takım. O yüzden ben burada kuponumuzun yatmaması adına muhtemelen Perşembe günü de yine aynı fikirde olacağım. bir sıfır iki olarak alacağım sevgili dostlar. Tottenham Wolverhampton'da ise Wolverhampton'ın herhangi bir amacının kalmadığını ve Tottenham'ın hala Avrupa Ligi için mücadele ettiğini ve kendi evinde de yine aynı şekilde e, Wolverhampton'ın rahatlıkla yenmesini bekliyorum. Fakat kafamı kurcalayan ki analizlerini tamamladığımda bu, buna özellikle değineceğim ama e, Spor Toto'nun bu maçı boşuna seçmediğini bilmenizi isterim. Çünkü neden? Tottenham'ın bir amacı var, Wolverhampton'ın yok. Fakat yani neden bu maç? Baktığınız zaman Tottenham'ın rahatlıkla bu maçı kazanacağını görüyorsunuz kağıt üzerinde. Ama e, Spor Toto asla Avrupa Ligi'nden aldığı bir maçı sizler için en kolay maç olarak seçmeyecektir. Bu yüzden ben an itibariyle bir sıfır alsam bile e, bilemiyorum, belki Perşembe günü bu maçı kapatma ihtimali bile olabilir ya da bir iki olarak değiştirebilirim. Ama sonuç, yani tercihiniz ne olursa olsun bir tane Tottenham galibiyeti alın. İkinci tercihi yine siz dilediğiniz yere koyabilirsiniz. Leipzig Wolfsburg maçında ise tabii şampiyonluk gitti. Zaten ben her hafta söylüyordum, Leipzig boşuna hevesleniyor. Asla Münih bunlara şampiyonluğu kaptırmayacaktır diye. Wolfsburg'da son zamanlarda şöyle bir inişli çıkışlı olmasından dolayı üçüncülüğü bir türlü garantiye alamadı. Hala da garantiye alamadı. Bu sebepten ötürü e, Wolfsburg bir adım önde. Yani nasıl önde? Çünkü ilk üçü garantilemek adına bu maçı mutlak kazanması gerekiyor. Veya Avrupa'ya gitmek adına Şampiyonlar Ligi'nde bu maçı mutlak kazanması ya da en azından bir puan alması gerekiyor. Fakat Leipzig'in böyle bir derdi yok. İki maçta yenilse bile Şampiyonlar Ligi'ni garantilemiş durumda. Bu yüzden ben Wolfsburg'u bir adım önde görmemden ötürü ve Leipzig'in de kendi evinde ve formda olmasından ötürü bir iki olarak alıyorum. Sizlere de bu şekilde tavsiye ederim. Kupon tutarımız kırk sekiz T L sevgili dostlar. Çok üzerine çıkmak istemedim salı gününden. Asıl tercihlerimizi ve kuponumuzu perşembe günü sizlere paylaşacağımı hatırlatmak isterim. Lütfen bu tercihleri çok fazla değerlendirmeyin. Hafta içi maçlarını izlemeden, sonuçlarına e, ulaşmadan. Tekrar dile getiriyorum. Aynı gün aynı saatte yayın yapmak için ve hafta sonunu beklemeden kupon yapan arkadaşlara nacizane yardımcı olabilmek adına bu yayını yapıyoruz. Asıl yayınımız perşembe günü olacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırıp dinlediğiniz için geçen hafta içinde tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Unuttuğum, atladığım bir şey varsa yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Perşembe günü gö- görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.